Değerli hocalarım, 10. denememizin çözümüyle devam ediyoruz. Birinci sorudayız. Aşağıda verilen İslamiyet öncesi Türk Devlet Teşkilatı'nda görülen görevler ve açıklaması eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye bir soru arkadaşlar. 2020'de biliyorsunuz birçok kavram sorusu geldi. Her KPSS sınavında neredeyse 3 tane 4 tane arkadaşlar kavram sorusu geldi. Şimdi Kut, Kurultay, Aygucu, Yargan ve Tutuk olarak sormuşum arkadaşlar. Türk Kağan'ının hükmetme, hükümdarlık, güç ve siyasi iktidar sahibi olması kut demektir. Doğru arkadaşlar. Yalnız bu devletin teokratik bir yönetim anlayışına sahip olduğunu göstermez. Aman dikkat ediyorsunuz. Kurultay yönetimde söz sahibi olan en yüksek kuruluştur. Doğru. Aygucu hükümet başkanı vezir demektir. Doğru. Yargan mahkeme anlamına gelmektedir. Doğru. Tutuk hazineden sorumlu kişidir. Değil arkadaşlar. Hazineden sorumlu olan görevli agılıktır arkadaşlar. Unutmayalım. İkinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Yine mimari eserlerden sormuş olduğum bir soru arkadaşlar ki ÖSYM karşımıza çıkarmakta. Ayşe Bibi Türbesi, Arap Ata Türbesi, Ribat-ı Melik ki ilk Melik, Balaca Hatun Türbesi gibi eserler hangi Türk İslam Devleti'ne aittir? Karahanlılar arkadaşlar. Karahanların mimari eserleri bu şekilde. Yine Gaznelilerde Arusül Felek Camii, Leşkeri Bazar Sarayı, Leşkeri Bazar Camii gibi mimari eserler önemlidir. Tolunoğullarındaki Tolunoğlu Camii, Tuluniye Camisi olarak da bilinir. Mısır'daki ilk Türk camisidir arkadaşlar. Bunları da ekstradan söylemiş olalım. Beşinci soru ile devam ediyorum. Osmanlı tarihinde yukarıda verilen insanlarla tahta inen padişahlar aşağıdakilerin hangisi sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Değerli arkadaşlar, bazı padişahlarımız isyanlarla tahttan inmiştir. Kabakçı Mustafa isyanı ile 3. Selim, Patrona Halil isyanı ile 3. Ahmet tahttan inmiştir. Hatta 3. Ahmet'in tahttan inmesiyle Lale Devri tamamen sona ermiştir arkadaşlar. Cevap şıkkımız E şıkkı olacak arkadaşlar. E şıkkında vermişim. 7. soru ile devam edelim. Osmanlı Devleti 2. Mahmut döneminde Mısır sorunu karşısında İngiltere'nin desteğini almak için aşağıdaki antlaşmalardan hangisini imzalamıştır? Ki zira arkadaşlar 2020'de ÖSYM karşımıza çıkarmıştı bunu. Değerli hocam biliyorsunuz Girit Mora Valiliğini alamayınca Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyan edecek. Ve bu sorun çok büyük bir sorun haline gelecek arkadaşlar. Önce Rusya'dan yardım alacağız. İşte Hünkar İskelesi Antlaşması vesaire imzalanacak. Ancak İngiltere'nin de desteğini almak için arkadaşlar Balta Limanı Ticaret Antlaşması imzalayacağız ki bu antlaşma Osmanlı Devleti'nin açık pazar hale gelmesine neden olacak arkadaşlar. Cevap şıkkımız C.
9. soru ile devam ediyorum. İkinci meşrutiyetin ilanı için İttihat ve Terakki tarafından kurulan askeri birlikler aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar biliyorsunuz 2020'de ikinci meşrutiyetin ilanı ile ilgili bir soru gelmişti. Özellikle arkadaşlar Enver Paşa'dan Hürriyet Kahramanı ve Resneli Niyazi Bey'den bahsedilmişti. İşte arkadaşlar Hürriyet taburlarını kurmuşlardır ki zaten bu yüzden Hürriyet Kahramanı lakabını alacaklar arkadaşlar. Hürriyet taburları birlikleri kurulmuştur arkadaşlar. 11. soru ile devam ediyorum. Osmanlı Devleti'nde çok partili hayata geçiş hangi dönemde gerçekleşmiştir? Şimdi arkadaşlar partili bir hayatın olabilmesi için anayasal bir düzenin ve meclisin olması lazım. Osmanlı Devleti'nde ilk anayasa olan Kanun Esası 1876 yılında, ardından arkadaşlar Mebusan Meclisi, Ayan Meclisi açıldı. Ancak bu dönemde parti yoktu arkadaşlar. İkinci Meşrutiyet döneminde ilk kez değerli arkadaşlar çok partili hayat başladı. Partiler bu dönemde kuruldu arkadaşlar. Cevap şıkkımız Ceyhan'dır. C şıkkıdır. 12. soru ile devam ediyorum. Özellikle arkadaşlar son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nin başkanı yapmış Celalettin Arif Bey'in sorması üzerine bu soruyu yazdım. Biraz detaylı oldu, kabul ediyorum. Şimdi verilen bilgilerden hangileri doğrudur diye Meşrutiyetin ilanı ile birlikte Ayan Meclisi'nin ilk başkanı Server Paşa'dır. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Mebusan Meclisi'nin ilk başkanı Ahmet Vefik Paşa'dır. Doğrudur arkadaşlar. İkinci Meşrutiyetle birlikte Meclis-i Umumi'nin ilk başkanı Ahmet Rıza Bey'dir. Doğrudur arkadaşlar. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin başkanı Reşat Hikmet Bey seçilmiştir. Doğru. Ardından Celalettin Arif Bey gelmiştir. Doğru arkadaşlar. Cevap şıkkımız C. Ola ki arkadaşlar bir daha son Osmanlı veya Osmanlı hükümetlerinin, Osmanlı meclislerinin arkadaşlar başkanı sorarsa bu soru tam yerinde bir soru olacaktır. 13. soru ile devam ediyorum. Osmanlı Devleti'nde tekaütlük olarak ifade edilen sistem emeklilik sistemidir. İlk kez arkadaşlar 2018'de müfredata girmiştir. Yani yeni müfredata girmiştir. Herkesin emekli olma hakkı yoktu. Tanzimat döneminde arkadaşlar bu emeklilik sistemi iyice düzenlendi. Tekaütlük kavramına tekabül etmektedir. Yine bir biyografi sorusu, 14. sorudayız. <clears throat> Yukarıda hakkında bilgi verilen Türk devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir diye. Şimdi Balkan Savaşları'na katılmış. Birinci Dünya Savaşı'nda çeşitli cephelerde görev almış. 15. Kolordu komutanı iken bu 15. Kolordu'nun altını çizelim arkadaşlar. Düzenli bir ordu. Milli mücadele döneminde de mücadele edecek bu kolordu. Şark Fatihi unvanını almış doğudaki başarılarından dolayı. Gümrü Antlaşması'nı imzalamış arkadaşlar. TBMM Başkanı olarak seçilmiş. En önemli eseri İstiklal Harbimiz. Tabi Birinci Dünya Harbi'ne nasıl girdik gibi eserleri de var. Değerli arkadaşlar, neredeyse 2 yıla bir sormuş olduğu Kazım Karabekir Paşa'dan bahsediyoruz. Cevap şıkkımız B şıkkı arkadaşlar.
Değerli hocam, şimdi 19. sorudan devam ediyorum. Yine beklediğim sorular arasında veya ilişkilendirilebilecek olan ÖSYM'nin olduğu sorular arasında İstiklal Madalyası alan ilk il aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşum arkadaşlar. Özellikle Atatürk döneminde ilk Anadolu, daha sonra Maraş arkadaşlar İstiklal Madalyası alan ilk ildir. Bunu da unutmayalım. Atatürk dönemi ayrımını yapın. Aman dikkat ediniz. 21. soru. Sandler raporu hangi sorun için hazırlanmıştır diye arkadaşlar. Bunun bir diğer adı aslında sancak sorunudur arkadaşlar. Özellikle. Hatay, Musul, Mübadele, Patrikhane, Boğazlar sorunu. Tabi arkadaşlar yine Lozan'dan geriye kalan problemleri çözme üzerine olan konulardan bir tanesi. Tabi Sandler arkadaşlar Hatay sorunu yani sancak sorunu hakkında bir rapor hazırlamıştır. O zaman cevap şıkkımız A şıkkı olacak arkadaşlar. 23 ile devam ediyorum arkadaşlar. Akdeniz'in güvenliğinin sağlanması için İngiltere, Mısır, Fransa, Yunanistan, Bulgaristan, Romanya, Türkiye ve Sovyet Rusya ve Yugoslavya arasında imzalanan anlaşma aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Lütfen dikkat ediniz arkadaşlar. Eğer Akdeniz'in güvenliği kelimesini görürseniz, Mısır'ı görürseniz, Türkiye, İngiltere'yi aynı çatıda görürseniz arkadaşlar aklınıza Nyon Paktı gelsin değerli arkadaşlar. Dikkat edin. 25. sorudayız. 1948'de Fevzi Çakmak, Yusuf Hikmet Bayur gibi isimler tarafından kurulan siyasal parti aşağıdakilerden hangisidir? Özellikle 2. Dünya Savaşı ve sonrasında kurulan partilere dikkat edin. Demokrat Parti, Milli Kalkınma Partisi vesaire, Adalet Partisi. Bu partilere dikkat edin arkadaşlar. Fevzi Çakmak, Yusuf Hikmet Bayur gibi tarafından kurulan partimiz Millet Partisi, cevap şıkkı C'dir arkadaşlar. Ki daha önce biliyorsunuz Adalet Parti sorulmuştur. Demokrat Parti'nin devamı olarak kurulmuş olan bir parti arkadaşlar. Çağdaş Türk ve dünya tarihinde özellikle gelebilme ihtimali olan sorular üzerine bir önceki çıkmış sorular üzerine arkadaşlar analizler yaparak soruları hazırladım. Deneme çözümümüzün sonuna geldik. Bir diğer denememizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.